Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Yasin Alpay, Adobe Premiere Pro'nun altıncı dersiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle proje panellerini, yani çalışma panellerini anlatacağım. Yani şu kısım olan, şuradan Learning dediğimiz zaman karşımıza şöyle bir kısım gelir. Bu e, Learning genelde Adobe'nin kendi e, kısımlarıyla karşımıza çıkar. Yani Adobe'nin kendi sitesinde yayınladığı küçük e, kısa derslerle ilgilidir. E, sizi oraya yönlendirir ve hatta şöyle çalışma alanı bu hale getirip size çalışma alanını böyle sunar. Diğer taraftan ise Assembly, Assembly'de proje, yani size proje panelini şöyle büyük gösterip şöyle bu şekilde size bir çalışma alanı gösterir. Tabi bunların hepsi sizin elinizde. İsterseniz hepsini değiştirebilirsiniz. Bunu yukarı çeker, bunu buraya getirirsiniz. Şu mavi okun, yani mavi çizginin aktif olduğu yerler sizin o projeyi şekillendirebileceğinizi gösterir. Şöyle küçültebilirsiniz. Şu tarafı da böyle büyütebilirsiniz. Search panelinizi açabilirsiniz. Diğer kısım, yani benim kendi çalıştığım kısım Editing. Ee, genelde bu e, panelde çalışıyorum ben. Daha doğrusu sadece bu panelde çalışıyorum. Düzenlemelerimi burada yapıyorum. Şu Essential Graphics, bunları ben aktif ettiğim için şu an buradan e, deaktif ediyorum. Çünkü Close Panel desem buradan Close Panel de diyebilirim. Şu şekilde Close Panel. Genelde arkadaşlar şu kadar geniş, yani e, daha büyük alanda çalışmayı tercih ediyorum ben. Benim için daha iyi oluyor. Şöyle genelde bu panelin bu kadar daha büyük oluyor. Color, e, videonun genelde renk kısımlarıyla olan e, panel. Aslında şöyle bir video alsak bizim için daha iyi olur. En azından birçok yerin aktif olup olmadığını görürüz. Şöyle e, video attığınız zaman bunlar aktif olur. L U T kısmı, burada L U T atarsanız şöyle ön izlemesini görebilirsiniz. Ve de Basic Collection'dan rengi sıcaklığını falan ayarlayabilirsiniz. Yani genelde Color'da sadece renk kısmı ön plana çıkıyor. Şurada da aynı şekilde değerleriyle oynayabilirsiniz. Burada ise gösterdiğin, yani üzerinde çalıştığınız kısım burada da görünür. İsterseniz sağdaki panelde, isterseniz burada çalışabilirsiniz. Hiçbir fark yok yani. Diğeri ise efekt kısmı. Efekt paneli burada açılır. Video kısmı yine timeline'ınız burada. Proje paneliniz yine burada çıkar. Genel itibariyle zaten burada hangisine tıkladığınızda genelde ya sağda ya solda size seçenekler çıkar. Yani kullanacağınız alanlar daha yakın olur. Audio kısmı ise yine şu şekilde düzenlenebilecek kanallar burada karşınıza çıkar. Hangisinin sesini düzenlemek isterseniz, sesini değiştirmek isterseniz, patlak sesi düşürmek isterseniz şöyle ses kısmıyı buradan ayarlayabilirsiniz. Diğer bir şekilde yine Audio Track Mixer sekans birin seslerini şurada ayarlayabilirsiniz. Bu zaten ses kısmı olduğu için burası ön plana çıkıyor. Bir de şu sağda müzikler ön plana çıkar. Burası da Adobe Stock kısmında olan müzikler. Yani kullandığınız zaman genelde telife maruz kalırsınız. E, tabi internete yayınladığınız zaman indirebilirsiniz de. Ancak e, kullandığınız zaman, yayınladığınız zaman e, büyük ihtimalle de şey takılırsınız. E, telif hakkına. Graphics and e, Captions and Graphics ise bizim yazıyla ilgili, hazır şablonlarımızla ilgili olan e, panel. Yine bu şekilde yazılarımız sağda çıkar. Hazır olan yazılar genelde bunlar Adobe'nin kendi içerisinde olur. Premiere Pro'nun kendisi içerisinde olur. Kullanmak istediğiniz grafiki şu şekilde videonun üzerine taşıdığınız zaman sağda görünen graphics'ler burada videonuzun üstüne gelir. Libraries zaten bu e, şey e, nasıl yani kitaplık demek. E, kendi oluşturduğunuz kitaplık kısmını Adobe Stock veya da Market üzerinden şöyle yüklemesini de yapabilirsiniz. <coughs> En son panelimiz All Panels. Bütün panelleri göster. Yani şurada bütün panellerimiz artık buradan görünüyor misal. Her şey burada. Bu biraz daha alan kapladığı için pek tavsiye etmiyorum. Tabii yine sizin bileceğiniz bir şey. Ee, Metalogging yani bu şöyle ilk kez giriyorum bu panele. Yani ne ön plana çıkardığını da tam anlamadım. Evet. Prodüksiyon burası da aynı. Hiç kullanmadığım bir şey. Edit WordPress. Arkadaşlar size tavsiyem editing kısmını kendinize göre ayarlayıp burada çalışmanızdır. Bu derste anlatacağım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.